Hanımlar beyler, videonun başlığını gördünüz, görseline baktınız ve bu adam yine neye derlendi dediniz. Haklısınız. Ne olacak Elden Ring'e? Malumunuz D L C paketi Shadow of the Erdtree çıkmak üzere ama bu paketi oynayabilmemiz için Miquella'nın elini tutmamız lazım. Miquella'nın elini tutabilmek için de Mohg yoluna gidip Mohg'u kesebilmemiz lazım. Bundan iki sene evvel oyunu ilk bitirdiğimde saatlerce uğraşıp kesememiştim ve artık güven kırıklıkları ve kendimden utanarak ikiz kardeşim Cemil'i çağırıp onunla tak diye kesmiştim. Ama içimde ukde kalmıştı. Dedim ki bu defa öyle olmayacak. Ne kadar sürerse sürsün, akıl sağlığımı ne kadar kaybedersem kaybedeyim, ben bu lavuğu tek başıma keseceğim. Ve kestim. İşte şimdi bunu yaparken akıl sağlığımı nasıl kaybettiğime birlikte şahit olalım. Bunu izledikten sonra da Shadow of the Erdtree'de kaldığımız yerden maceramıza devam edelim. Hazırız. Prenses Cemal. Yo, Fate vesaire almamın sebebi bellisi de zaten Larva ile resetleyeceğim kendimi. Şeyde Shadow of Erdtree'de bambaşka silah. Kolay gelsin. Sizi kestim. Sonra şey yaparız. Hadi görüşürüz. Şimdi ağanızla konuşmaya gidiyorum. Ey heybetli Prenses Cemal'im. Göster onlara. İki yıl önce ızdırap çektim. Bak Ce- kardeşim Cemil'i almadım bile. Lan it. Hangi talismanı çıkar? Karışım boss'tan önce mi içiyorum? Ha, onu bilmiyorum. Karışımı yaptık da. Yeni gelenler, sevgili YouTube, eğer bu video size gelirse bunun bokundan etkilenmemek için karışım yaptım. Hani bu <laughs> yapıyordu ya bu şerefsiz. Mamacita. Oraya gireceğiz. O eli de tutacağız. Talismanla girdi fazla hasar. İyi de o talisman aynı zamanda tüm özelliklerimi de hayvan gibi arttırıyor arkadaşlar. Yani fazla hasar alıyoruz ama karşılığında da tüm özelliklerimiz artıyor. O kadar da korkmayın ya. Hatta ikisini birden taksam çok daha iyi olur biliyor musunuz? Hem Radagon hem şey. Darbe almam kardeşim. Bam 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 gireriz.
Dearest Miquella,
O, o eli biz de tutacağız kardeş. Bekle. O eli ben, biz de tutacağız.
you must abide alone a while.
Geliyoruz. Önce senin bir götünü keselim de.
Welcome, honored guest,
Hoş bulduk kardeş.
to the birthplace of our dynasty.
Bakalım dinistinizi beğenirsek kalırız ya, şey yaparız. Nasıl dövüşüyorduk lan bunda? Yemin ederim hatırlamıyorum ha. Şakılı da nasıl atıyorum buna? Neyse ikinci fazına geçince atarız. Evet. Mikrofon, cam barı, ata barı, kaka barı, her şey. Ben mi vurayım önce? Bu nasıl da... Bir dakika, olayı tam şey yap. Ama üçüncü de dört. Ha okey. Hatırladım sen, tamam hatırladım. Tamam. Atma onu. Gel gel. Ulan aç gözlülükten gidiyor. Oha o ne koydum be. Ananı avradını yandım be. Tekrar hazırım. No. Hayır. Evet iyi vurdu. Şimdi ısındım ama. Mikrofondan dolayı bu arada. Bir. Lan gerilik vuruyor ya alçak köpek. En nefret ettiğim şey gerilip vuranlar. Ayarlayamıyorum şeyimi. Ne oluyor lan? Sayılmaz. Henüz şey yapamadım. Bir dakika, bir dakika mikrofon yüzünden. Mikrofonu uzaklaştıracağım kendimden. Hayır, bu kadar yapacağım. Ona ona takıldım. Tamam. Hadi şimdi hazırım. Bekle. Mikrofonu ayarladım. Şimdi hazırım. Her türlü yalanı söyleyeceğim. Her fırsatta vururum vallahi, hiç acımam. Onu da mı yedim? Ya gerilip gerilip vurma hayvan. Aa ölmedim. Ne oldu? Ya şu gerilip vurma hareketin. Tamam tamam sıçtı ağzımıza ya. Bayağı tüm canlarımı kullanamadan. Gerilip vurmasını hala çözemedim maalesef. Çözeceğim. Bu sayılmaz. Neyse o şeyi de çözdük ama iyi yönden bakarsanız.
Kaç vurabildiğime baktım da. No! Çok yanlış zamanda yakaladım.
Is mine and mine alone.
Uh-oh. İyisin.
Is mine and mine
Yok, bunu tek dövemeyiz ya. Lan it all it. Let's go. Kararlıyım bu gece. Lan uzaktan yaptım. Izdırabın olmaya geldim. Şurada kaçabilirim diye düşünüyorum da. Bence iyi başlangıç. Gel it. Gel. Ben de ona vurmam. Kaç. Kaç. Ananı avradını onu. Ah, gerinip çaktı işte. Ananı sikeyim ya, çok güzel işte ya. İyi, bu formülü iyi. Bu formülü iyi. Siktir. Panik. Panik ananın ki ya.
Ah, patlamayı vermeyeydin. Sokacaktım sana kılıcı bir tarafına. Dayanamadım, dayanamadım, dayanamadım. Dayanamadım çünkü vuruş aralığı bulamadım. Onun avradını. Ne oluyoruz? Yemin ederim ne olduğunu anlamadım. Yemin ederim ne olduğunu anlamadım. Her yer alev ve kana dönüştü bir anda. Ay salak gibi şey yaptım. Ulan gene yedim şu. Ne oluyor oğlum bana?
Is mine and mine alone.
Yemin ederim ben saldırmadım bu arada. Galiba şu şey yapışık kalıyor. Normalde geriye dodge'lıyordum. Niye verimsiz oldu? Niye verim... Stamina... Ah. Ne oluyor oğlum? Oyun nereden? Ne oluyor? Ulan bayağı da geldik ya. Nihi nihi Türkiye'm.
Is mine and mine alone.
Yok. Erken yaptı. O. Ah be, son vuruşu unuttum. Ananın a-
Miquella is mine and mine alone.
Bu nihili yaparken de bayağı bir şey yaparım ben bunu. Tamam. Rotten Wing hangisiydi? Radagon Icon. Bu ne? Raise Fire Attack. Bende Fire Attack yok. Niye sırasında mührü basamıyormuşuz? Great is Attack Power with Successive Attacks. İşte bu. Bir dakika, bu bende takılı değil mi? Tamam. Rotten Wing'e getiriyorum onu. Bravo. Bravo, bravo. Doğru zamanlamayla. Güzel. Bekle, sakın nihilleme, ağzına sıçarım. Bekle. Aa! Siktir ya. Hay Blood Loss'una sokarım seni.
Ah, Blood Lost, Blood Lost. İnanılmaz ya. Tam vuruşumu bekledi herif. Denk getirdi. Aa!
The coming of our dynasty. Morgwin.
Alt komşu. Oh. Alt komşumdan da özür diliyorum. Gecenin bir buçuğu. Yarın da mesai başlıyordur. Belki de tatildedir. Bilmiyorum. Neyse. Her türlü lafı yemeyi kabul ederim yani. Kolu fırlatmışım aşağı. Ne oldu? It will it mok. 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 Oh. Hanımlar beyler. Sevgili gecenin bir buçuğunda Kick'te eşlik eden yavrum Abbaslar. Sevgili YouTube pandaları. D L C'ye, Elden Ring D L C'sine Shadow of Erdtree'yi böyle girilir. Bak böyle girilir. Aha böyle girilir. Puşt! <clears throat> Kolaydı. yirmi beş defa mı öldük nedir? Ama orijinal oyunda Cemil'le kesmiştim bunu. Cinnet getirip artık. Şimdi New Game Plus'ta ki ben sadece beş level falan aldım. Bütün düşmanlar yüzde on beş falan güçleniyor. New Game Plus'ta sağ olun, sağ olun. Şu anda şeyim çalışmıyor kısa yollarım ama chatten gelen bilgilerle çeyizimizi düzdük, dizdik ve başardık. Twin Blade. Benim final atağımın son saldırısında şey yapıyor. Marika'yı ben seviyorum. Evet, hasar, aldığım hasarı azaltıyor. Şey arttırıyor ama vuruşlarımı da arttırıyor. Aynı şekilde ard arda başarılı saldırılarda hasar boost'u ve kan kaybolduğunda ki ben çok kan kaybediyorum bu lavuk sağ olsun. Saldırı gücü. Hiçbir şeyim kalmadı. Bari bunu içeyim. Rune kırdık. Bu it oğlu iti şey yaptık. Ve başardık. Başardık. sekiz yüz kırk bin ruh verdi. sekiz yüz kırk bin ruh.
Çok rahat, çok profesyonel. Allah'ım. İşte iki gün sonra, bir buçuk gün sonra arkadaşlar tam burada. Hatta canımızı da dolduralım. Hatta level da basalım, doğru. Ya da level sonra basarız, dur. Önce bir YouTube'a şunu yapayım. Bak bak şu yürüyüşe bak. Şu Cemal'in saçlara bak. Şu çifte katanasına, şu kanlı katanaya. Diğer elindeki uçu katanaya bak. Hop, bak buna. Bak buna. Buna bak. Buna bak. Bu Mog, Mog denen lavuk. Kan lorduysa biz de kanlı samurayız. Kanlı prenses Cemal'iz. Sevgili YouTube. Uzattığımın farkındayım ama o kadar elim ayağım titriyor ki. Bu videoyu izlediğinizin ertesi günü YouTube'da tam burada, tam bıraktığımız bu yerde Shadow of the Erdtree D L C'sine, D L C de değil, yepyeni bir Elden Ring hikayesine başlayacağız. Farklı silahlar kullanacağız bu defa ama değişmeyen tek şey bu adam. Bu adam benim babam. Bu adam benim prensesim Cemal. Öyle.